Değerler Okyanusu. Doğum günüm. Zamanın birinde kıtaları birbirinden ayıran kocaman bir denizde neşeli mi neşeli bir istiridye ailesi yaşarmış. Bu ailenin küçük bir de oğlu varmış. Adı Osi imiş. Günlerden bir gün küçük istiridye Osi, "Yarın benim doğum günüm" demiş. Annesi Osi'ye gülümsemiş. Osi, "Anne, baba, doğum günümde nasıl bir hediye alacaksın?" diye sormuş. Annesi, "En sevdiğim pastayı çoktan hazırladım bile" demiş. Osi ve ailesi doğum günlerinde birbirlerine hediye verirlermiş. Babası, "Ben de pastanın üzerine incimi koyacağım" demiş. Osi'nin babası kabuğunun kapağını açmış, büyük beyaz incisini çıkarmış. Osi'nin doğum günü pastasının üzerine koymuş. Osi bu hediyeye çok sevinmiş. "Aa, incili kekim, seni çok seviyorum anne, seni çok seviyorum baba, çok teşekkür ederim" demiş. Doğum günü için çok heyecanlıymış. O akşam Osi amcası ıstakoz Boli'ye gitmiş. Osi, "Amca, yarın benim doğum günüm. Rica etsem sen de gelir misin?" demiş. Amcasını doğum gününe davet etmiş. Amcası Boli, "Ha ha ha, tabii ki geleceğim Osi" demiş. Osi amcasından dönerken gördüğü deniz atı Goli'yi de davet etmiş. Goli kutlamaya geleceğine söz vermiş. Sonra Yunus balığı teyzesi Dolly'ye gitmiş. Teyzesi Dolly ıslık çalarak, "Ben de geleceğim sevgili Osi, davet ettiğin için teşekkür ederim" demiş. Dolly teyze, "Sana ıslık çalan bir de oyuncak getireceğim" diye eklemiş. Osi buna çok sevinmiş. Herkesi davet etmiş. Doğum gününün çok güzel olacağını düşünüyormuş. Ertesi gün tüm deniz canlıları Osi'nin doğum günü için toplanmış. Herkes Osi'yi yeni yaşı için tebrik etmiş. Hediyelerini vermişler. Osi tüm hediyelerini açmış. Hepsini çok beğenmiş. Herkese teşekkür etmiş. Şimdi pastayı kesme zamanıymış. O sırada Osi'nin annesi, "Pastayı bulamıyorum, hiçbir yerde yok" diye bağırmış. Babası, "Nerede olabilir ki?" diye sormuş. Hep birlikte pastayı aramaya başlamışlar. Pasta hiçbir yerde bulunamamış. Pastası bulunamayan Osi ağlamaya başlamış.
Osi, "İncili pastamı istiyorum" diyerek hıçkırmış. Bu duruma çok üzülen Dolly teyzesi, "Merak etme Osi, sana yardım edeceğim. Sırtıma çık, birlikte pastanı bulacağız" demiş. Osi, Dolly teyzesinin sırtına zıplamış, birlikte pastayı aramaya başlamışlar. Kayaların altına, mercanların arkasına, yosunların arasına bakmışlar. Herkese incili pastayı sormuşlar. Kimse görmemiş. Pastayı bulamamışlar. O sırada Osi yerde yatan bir inciyi işaret etmiş. "Bak, babamın incisi. Onu pastamın üzerine koymuştu. Doğum günü hediyemdi" diye bağırmış. O anda aniden yükselen dalgalara kapılmışlar. Dolly teyze, "Osi, sıkı tutun" diye bağırmış. Ama Osi tutunamaz ki. Çünkü istiridyelerin elleri yoktur. Osi, Dolly teyzesinin sırtından kaymış. Dalgalar onu yıkamış ve devirmiş. Sürüklenmeye başlamış. Kocaman mavi dalgalar onu bilmediği bir yere götürüyormuş. Osi çok korkmuş. Kocaman dalgalar onu taşımış ve bir kumsala atmış. Etrafına bakınmaya başlamış. Kumsalda parlak kumlar, yemyeşil ağaçlar varmış. O da ne? Pastası kumsalda duruyormuş. Osi, "Aa, işte pastam orada. Büyük bir dalga onu buraya kadar getirmiş olmalı" demiş kendi kendine. Birden kumsalda ağlayan dört küçük yengeci fark etmiş. Osi, yengeçlerin neden ağladıklarını merak etmiş. Yengeçlerin yanına gitmiş. Onlara "Niçin ağlıyorsunuz?" diye sormuş. Küçük yengeçler yaşlı gözlerle Osi'ye bakmış. Çok aç olduklarını söylemişler. Küçük kibar istiridye merhametle onlara ve doğum günü pastasına bakmış. Pastasını onlarla paylaşmaya karar vermiş. Onlara gülümsemiş. "Merak etmeyin. Bakın orada benim doğum günü pastam var. Gidip yiyebilirsiniz" demiş. Osi pastasını onlarla paylaşmış. Küçük yengeçler çok sevinmiş. Hepsi Osi'ye teşekkür etmiş. Pastayı yemeye başlamışlar. O sırada Osi'yi arayan ailesi de kumsala gelmiş. Annesi Osi'ye, "Seni çok merak ettik Osi. Hep birlikte seni arıyorduk. Sonunda bulduk" diyerek sarılmış. Babası, "Osi baksana, şu yengeçler senin doğum günü pastanı yiyor" demiş.
Osi heyecanlı bir şekilde, "Pastayı onlara ben verdim baba, çünkü onlar çok açtı," demiş. "Bu benim en mutlu doğum günüm. Pastamı onlarla paylaştığım için çok mutluyum," diyerek küçük yengeçlere gülümsemiş. Küçük yengeçler Osi'yi doğum günün kutlu olsun diyerek tebrik etmiş. Osi'nin ailesi kibar ve paylaşmayı bilen oğullarıyla gurur duymuş.